Merhaba, ben Doktor Tuğçe Yasak, plastik cerrahi uzmanıyım. Bu videoda sizlerle kombine estetik ameliyatları hakkında konuşacağım. Kombine vücut estetiğinin anlamı birden fazla estetik prosedürün aynı ameliyatta hastaya uygulanmasıdır. En sık uyguladığımız kombine cerrahilere örnek vermek gerekirse annelik estetiği. Nedir annelik estetiği? Karın germe, liposuction ve meme ameliyatının aynı ameliyatta yapılmasıdır. Bunun dışında yine kol germe, kol şekillendirme ameliyatlarıyla meme estetiğini çok fazla kombine etmekteyiz. Yine yüz bölgesinde yüz germe ameliyatlarıyla göz kapağı ameliyatlarını çok fazla kombine etmekteyiz. Bunlardan en önemlisi hastanın birçok ameliyatın iyileşme sürecini tek bir ameliyat sonrası aynı süre içerisinde atlatması. Bu sayede günlük ve iş hayatına daha kolay, daha hızlı geri dönebilmesi. Ve yine çok önemli bir avantajı da tek bir bölgenin şekillendirilmesinden ziyade çoklu komşu bölgelerin şekillendirilerek daha başarılı sonuçlar elde edilmesi. Tabii ki de her ameliyatı birbiriyle kombine etmiyoruz. Her hastada da kombine cerrahi kullanmıyoruz. Bazı kriterlerimiz var. Bunlardan en önemlisi ameliyat süresi. Ameliyat süresinin çok fazla uzamamasına dikkat ediyoruz. Hem cerrahi süresinin hem anestezi süresinin uzaması komplikasyonları artırabilmekte. Bu yüzden bundan kaçınıyoruz. Onun dışında kombine cerrahilerde kan kaybı miktarının artması da yine olumsuz yönde etkileyebilir hem iyileşmeyi hem hastanın sağlığını. Bu nedenle de çoklu kombine ameliyatlar yaparken kan kaybının uzamamasına özen gösteriyoruz. Son olarak da kronik hastalığı olan ya da yaşı ileri olan hastalarımızda uzun cerrahilerden kaçınmak için kombine ameliyatları tercih etmiyoruz. Herkese mutlu günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.